Allah Celle Celaluhu bize o kadar güzel nimetler sunmuştur ki sadece şu gördüğümüz odun parçacıkları var ya, onun içinden çıkan meyveleri biz hiç sayıyoruz. Başka hangi bir ilah yaratabilir? Başka hangi bir insanoğlu yaratabilir böyle şeyler? Tabii ki hiç kimse, Allah Celle Celaluhu'dan hariç. Allah Celle Celaluhu odun parçacıkları içinde bize elmalar, portakal, kivi, armut, muz, bu kadar nimetleri veren bir Rabbimiz var. Bu kadar nimeti tattıran bir Rabbimiz var. Her şeyi ufak detayına kadar insanoğlu düşünsene, bak muz soyuyoruz muzu sadece. Bak ne kadar kolay bir şey. Allah Celle Celaluhu hiçbir şeyi, hiçbir şeyi bize zorlaştırmamıştır. Her şeyi kolaylaştırmıştır. Sadece biz onu soyup yiyoruz. İşte Rabbimizin verdiği hikmetler, Rabbimizin verdiği rızıklar, biz bunlara Allah'a tevekkül ve tövbe etmemiz lazım. Allah'ın kapısına yaklaşmamız lazım. Allah Celle Celaluhu rızkı kefildir, lakin ahirete kefil değildir diyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin.